Merhaba, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de görmüş olduğunuz bu güzel örgü modelin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Yine çok güzel ve değişik bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte yaparsınız. Burada bir yünüm var. Tabii çok yakın kamera çektiğim için arkadaşlar bu kadar büyük duruyor. Normal yünümüz ve tığım da şöyle 4 numara. Evet, şimdi ben ipimi sarayım. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şöyle yine ben 3 tane model göstereceğim buradan. Başlıyorum hemen ipimi şöyle bir tur çevirerek 6, 12, 18, 20 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ben şöyle kilit zincirimi attım. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Evet, 20 tane zincir çektim. Benim için yeterli ya da bir tane daha çekebilirim. Evet, şimdi hemen yandaki zincire batıyorum. Bir önceki zincire batıyorum. Tığımın üstüne almıyorum. Ve kapatıyorum. Yandaki zincire batıyorum. Bir ilmek çekip kapatıyorum. Yandaki zincire batıyorum. İlmeklerimi çekiyorum. Böyle sırasıyla batarak başa kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hemen yandaki zincire batıyorum. İki ilmeğimi birden çıkarıyorum. Yandaki zincire batıyorum. İki ilmeğimi birden çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim bu şekilde. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 zincir çektim. Şimdi çeviriyorum. Ve burada tığımın üzerine 1, 2, 3. 3 kez doladım. Burada 1, burayı zaten saymıyorum. Burası Zincirimizle birlikte 1, 2, 3. 3 tane atlayıp dördüncüye batıyorum. Ve ilmeğimi çıkardım. Şimdi ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkarıyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3 kez doladım. Yandaki ilmeğe batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini de bir çıkarıyorum. Burada dörtlü trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane sardım. Yandaki ilmeğe batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini de bir çıkıyorum. Evet, buradaki dörtlü trabzanımızı tamamladık. Şimdi tekrar tığımın üzerine 3 kez daha doluyorum. 1, 2 ve 3. Evet, 3 kez doladım. Şimdi burada getiriyorum. Buradan atlamıştık. Buraya batmıyorum. İkinciye batıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle de göstereyim yine. Evet, çıkarıyorum. Şuradan gösteriyorum. Buraya batmıyorum. Şu ikinciye batıyorum. Ve yine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini de bir çıkıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Yine 3 kez doluyorum. Ve yandaki ilmeğe batıyorum. İkisini birden alıyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir, ikisini de bir çıkıyorum. Tekrar 3 kez doluyorum. Ve burada tek kalan ilmeğe batıyorum. Tekli trabzanın başına battım. Şöyle ikisini bir, ikisini bir, yine 4'te çıktım arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar tığımın üzerine 3 kez doluyorum ve buradan yine 3 tane atlıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncüye batıyorum. Evet, burayı karıştırmıyoruz. Aynı yere batmıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Ve yine ikisini bir, ikisini bir, dörtlü trabzanlar yapıyorum. Yine 3 kez doladım ve yine 4'te çıkıyorum. Tekrar 3 kez doladım ve 4'te çıkıyorum. Evet, bu şekilde burayı tamamladım.
Tekrar 3 kez sarıyorum ve geriye dönüyorum. Yine buraya batmıyorum. Buradaki ilk tekli trabzanın üzerine batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini de bir çıkıyorum. Tekrar 3 tane doluyorum ve yandaki, şöyle göstereyim. Yandaki trabzana batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, 4'te çıkıyorum. Tekrar tığımın üzerine 3 kez doluyorum ve burada son kalan trabzana batıyorum. Tekli trabzana batıyorum ve ikisini bir, ikisini bir, yine 4'te çıkıyorum. Evet, bu şekilde şöyle göstereyim. Tekrar tığımın üzerine 3 kez doluyorum. 3 kez doladım. Ve burada yine buraya geliyorum. Buraya batmıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncüye batıyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Tekrar 3 kez doluyorum. Evet, devam ediyorum. Dörtlü trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Tekrar 3 tane doluyorum ve geriye dönüyorum. Yine burada hemen tekli trabzanın birincisine batarak yine dörtlü trabzan yapıyorum. 3 kez doluyorum ve tekrar yandaki trabzana batıyorum. Yine dörtlü trabzanlar yapıyorum. Tekrar 3 kez doluyorum ve son tekli trabzana batıyorum. Evet, şöyle. Evet, yine buraya da 3 tane dörtlü trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum ve tığımın üzerine 3 kez alıyorum ve son kalan tekli trabzanın üzerine batıyorum ve yine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini. Evet arkadaşlar, burada bir zincir çekiyorum. Şöyle tekrar modeli çeviriyorum. Ve kameramı biraz netleştireyim. Evet, burada araya bir tane batıyorum ve yandaki trabzana geçiyorum. Tığımın üzerine almadan iki ilmeğimi birden çekip kapatıyorum. Buradaki trabzanlarımız 6 taneydi. 6'sının da başına batarak başa kadar devam ediyoruz.
Evet, şöyle göstereyim tekrar. Trabzanın başına batıyorum. Tığımın üzerine almıyorum. 2 ilmeğimi birden çekiyorum. Trabzanın başına batıyorum. 2 ilmeğimi birden çekiyorum. Trabzanın başına batıyorum. 2 ilmeğimi çekiyorum. Sonuna kadar böyle gidiyoruz. Evet, son trabzanın başına da battım. Son olarak buradaki zincire batıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu sıramı tamamladım. Şimdi tekrar bir tane zincir, pardon 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim ve modeli çevirdim. Yine 3 kez tığımın üzerine doluyorum. Ve yine burayı saymıyoruz. 1, 2, 3 ve dördüncüye batıyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, dörtlü trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine 3 kez sarıyorum. Yandaki trabzana batıyorum. 2 2 çıkıyorum. Tekrar 3 kez doladım. Evet, 3 tane dörtlü trabzanımızı yaptık. Şimdi yine tığımın üzerine 3 kez doladım ve burada geriye dönüyorum ve buradaki ilk tekli trabzanın üzerine batıyorum ve yine aynı şekilde 4'te çıkıyorum. Tekrar tığımın üzerine 3 kez alıyorum. Yandakine geçiyorum ve yine 4'te çıkıyorum. Tekrar 3 kez alıyorum. Yandaki trabzana batıyorum. Tekli trabzana batıyorum. 4'te çıkıyorum. Evet, bu şekilde tamamladım. Tekrar tığımın üzerine 3 kez doluyorum. Ve yine burada 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Ve yine dörtlü trabzanlar yapıyorum. 3 kez doladım.
3 kez doladım ve tekrar dörtlü trabzan yapıyorum. Evet, tekrar 3 kez doluyorum ve geri dönüp tekli trabzanın başına batıyorum. Sık iğnenin şöyle ikisini bir, ikisini bir, yine 4'te çıkıyorum. Evet, burayı da bitirdik, tamamladık. Tekrar 3 kez doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Ve yine dörtlü trabzanlar yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. Evet, burayı sanırım anlaşılmıştır. Biraz daha hızlı geçiyorum arkadaşlar. Videoyu uzatmamak adına ve tekrar geriye dönüyorum. Yine 3 kez doluyorum ve yandaki trabzana batıyorum. Tekrar 3 kez doladım ve son üçlü atladığımız üçlüye batıyorum ve tamamlıyorum. Evet, bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Yine 3 kez üzerine alıyorum ve burada baştaki dönüş trabzanımıza batıyoruz. Yine 2 de şöyle tekrar yapıyorum, ipim bölündü. Evet, yine 2 2 4'te çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum ve buraya bir kez battıktan sonra tekrar trabzan, tekli trabzan yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi ben yine büyük parçasını alayım. Evet, büyük parçada da bu şekilde görünüyor. Diğer yüzü de bu şekilde. Burası da farklı, değişik duruyor arkadaşlar. Biraz daha böyle pütürlü gibi duruyor. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Yapmayı düşünen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.